Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Sebzeli omlet yapıyoruz. Malzemelerimiz: iki adet yumurta, bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber, maydanoz, bir yemek kaşığı tereyağı, kırmızı toz biber, karabiber, tuz, bir adet havuç. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Doğradığımız biberlerimizi ekliyoruz. Havucumuzu ekliyoruz. Hafifçe kavuruyoruz. Yumurtalarımızı çırpıyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberini ekliyoruz. Kırmızı toz biberi ekliyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. Hazırladığımız yumurtamızı kavrulan sebzelerimizin üzerine alıyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Omletimizin iki yüzünü de pişiriyoruz. Sebzeli omletimiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.